Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü işlemimiz nasip açma işlemidir. Bu işlemi sizin için uyguladığımızda nasibiniz açılacaktır. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem anne babaya olan sadakatimizi arttırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım.